Oğul, yeter döndün. Hele bir oturasın. Hem sen demedin mi Gonca iyi diyor.
İyidir, iyidir ama şimdilik iyidir ana. Atası hanesi böyle öfke gütmeye devam ederse Goncam nasıl iyi olacak?
Hepimiz yanında olacağız ağabey. İyi olacak.
İnşallah.
Bebem.
Goncam?
Alaaddin. Bebem. Bebem iyi mi?
Ey gülüm iyi. Bebeğimiz iyi. Sen iyi misin? Çok korkuttun bizi gülüm.
Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Çok şükür Allah'ım. Babam? Babam iyi mi? Ana, ana babam iyi mi?
İyi kızım, iyi, iyi. Ama daha uyanmadı.
Gayrı kendine iyi bakacaksın hatun. Kendin içinde, bebeğimiz için de tedbirli olacaksın. Yorulmak, üzülmek yok bundan gayrı.
Nasıl engel olayım Alaaddin? Dilim engel olurum dese de şurama söz geçiremem ki ben.
Ee, evlat işte kızım. Ana baba olunca evlat için yaşarsın sade.
Öyleymiş. Öyleymiş. Babam nasıl dayanır? Babamın öfkesi hiç dinmez ki ana.
Dayanamaz ki kızım. Yüreğinde sana olan hasretinden de böyle ya. İnat eder. İnat eder ama...
İnadından vazgeçmez. Değil mi?
Destur var mıdır?
Buyur Az.
Bacım, iyisin değil mi? Korkuttun beni.
İyiyim. İyiyim abi, iyiyim. Babam...
Babam uyur. Sen iyi ol da bacım. Keşke bunların hiçbiri yaşanmasaydı. Ama yaşandı. Neyse sen dinlen bacım. Ben gidip babama bakayım.
Hadi dinlen kızım.
Hadi kızım.
Alaaddin. Ağabeyim yumuşadıysa babam da beni affeder ha.
İnşallah gülüm, inşallah Gonca.
O vakit Hı. babam uyananda toy için onu beklediğimi derim. Babam iyileşsin, ayağa kalksın. O vakit toyumuzu kırarız ha.
Kırarız ya, kırarız gülüm, kırarız.